Resulullah beşiktaş'ta yayındayız abi. Evet. Ee, hemen gidecek oyuncular var. Yabancı sayısı indirilecek. Ee, yani, gelecek olan beklenen iki tane yabancı var. Mesela. Ama biliyorsunuz bu gaya ben hafta da evlen, günler, bu çok sağlam olmak zorunda e, soru zaten çok Her şeyi kalabatır. Kamil Burada denedim. şöyle Bu kısra bir yerinde. Onun yerinde bir kısra evet, bir kısra de bir kısra bir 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 bir

Önce tabi bugün e, maalesef üzücü bir haberle 12 şehidimiz var. Allah rahmet eylesin. Milletimizin hepimizin başı sağ olsun. Allah onlardan razı olsun diyerek başlamak lazım. Yaklaşık hemen hemen 10. antrenman falan oldu. Bugün milli takımdan dönem oyuncularımızla beraber ilk kez bir aradayız tam takım. Bir önceki etapta gayet tempolu ve istediğimizin çok çok üzerinde bir fiziksel kapasiteyle oyuncularımız hazır bir şekilde geldiler. Çok yoğun antrenmanlarımız oluyor. Yine gelenlerle beraber bu tempomuz yoğunluğumuz devam edecek. Hafta sonu bir e, hazırlık maçı olacak. Ondan sonra Erzurum biliyorsunuz orada da yoğunluğumuz devam edecek. Hazırlık maçlarımız olacak. Böylece e, lige hızlı bir şekilde tempolu bir şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Hemen hemen hepsi belli tarihleri belli bazı takımların belki sıralamasında bir değişiklik olabilir. Ama yanılmıyorsam 5'ti değil mi? Erzurum'da 5 tane. burada cumartesi yapacağımız Tiflis maçıyla beraber altı olacak. Bir planladı gör. Evet, ona şu ve Pina geldi, katıldı. Pedro aramızdan ayrıldı. Yer ayrılan genç arkadaşlarımız da var. Transfer süreci aslında biz geldiğimiz günden itibaren e, izlediğimiz oyuncular var e, çok fazla oyuncu izledik özellikle ben inan artık bazı isimleri unutuyor hale geldim e, çok fazla oyuncu izledik birçok oyuncuyla temasa geçtik bazılar acize istediği e, daha doğrusu maliyet olarak uymayanlar var e, gelmek istemeyenler var gibi bir sürü sorunlarla karşılaştık bu sorunlar hala da de devam ediyor ama. Mevkisi olarak çok net e, istediğimiz şeyler belli. Şu an özellikle başkanımız da bu konuda yani e, ben kadar yoruldu benden fazla yoruldu desem e, yeridir. Dolayısıyla çok yoğun bir şekilde aynı e, transferde de e, çalışmalarımız sürüyor. Belirlediğimiz oyuncular var ama e, malumunuz e, ülke futboluyla ilgili dışarıdan bakış, menajerlerin tutumları, kulüplerin istekleri kendi durumumuz derken bütün hepsini bir araya getirdiğimizde bazen zorluklar çekebiliyoruz. Biraz daha böyle bekleyeceğiz gibi gözüküyor. Biraz daha sabırlı olmamız lazım. Bu arada tabii bunu da söylemek lazım. Kalacaklar, gidecekler mevzusu ki yani biraz önce buraya gelmeden önce tüm takıma söylediğim ifadeler var. Bu oyunculara, bir oyuncuya benim açımdan Fatih Tekke olarak bir oyuncuya git demek benim çok şeyim değil ama Oyuncunun performansının istenmediğini söylenmek e, bu çok daha doğru geliyor bana. Çünkü e, Fatih Tekke olarak ben teknik adam, oyuncu ilişkisi evet e, belli sınırlar içerisinde ama duygu olarak e, geldiğimizden bu yana bu kaosun içerisinde beraber çıkmış olduğum oyuncularla beraber bu duyguyu yaşıyorum ben. Her dönemde böyle oldum Dolayısıyla onlara söylediğim şey şu, bunu da herkesin bilmesi lazım. Ben e, insani olarak hiçbir insanla dışarıda, içeride fark etmez ilişkilerini performansına yaptığı işteki başarısına ve başarısına göre değiştirmem. Ama futbolda bunun e, farklı bir anı var. Maalesef bu işi gidecek ve kalacakları belirleyen en temel parametre performans. Burada taraftarın istekleri, yönetimin istekleri gibi bir sürü parametre, detaylar var ama temel e, bizim bu konuda verdiğimiz kararlarda performans. En öncelikli parametremiz. Evet. Onu da netleştireyim hemen. Bunu 19. teknik adamı arkadaşımıza da söyledim. Burada da söylemende mahsur yok. Yaklaşık üç ay önce. Benim için genç olması önemli değil. Yaşının hiçbir önemi yok. Yeter ki iyi olduğunuzu düşündüğünüz oyuncuları A ki zaten geçen sene ara ara dönem dönem aldık. U19'dan çok alamadı çünkü çok sık maçları vardı. E, mark, e, maç e, takvimleri çok sıktı. Bu sene için de aynı. Şu an aramızda kiralıktan dönem var. Altyapıdan gelen var. E, sezon içerisinde altyapıdan katacağımız, antrenmanlara katacağımız oyuncular var. Dolayısıyla ben e, bir yıllık, bir yıllık belki daha uzun süredik emeğin karşısında ben şu oyuncuları bana verin gibi deme bir şeyim yok. Çünkü oyuncuların Çoğunluğa ilgili çok bilgim yok. 2-3 e, maçlarınızı izledim. Dolayısıyla şu an 3 oyuncu Altyapı'dan bizle beraber. Bunun sayısı artabilir. Sezon içerisinde belki Erzurum dönüşünde. E, net sayı olarak bunu bir gündem yapmaya gerek yok. E, dediğim gibi benim parametre olarak bu oyunda belirlediğim, ki herkesin belirlediği en temel şey, söylemeniz önemli değil. Sonuçları, potansiyel önemli değil. performans bu işin temel prensibi performans. Performans olan oyuncu bizimle kalmaya, Trabzonspor'un faydasına olduğunu düşündüğümüz performansların hepsi kalacak. Düşünmediğimiz performanslar gidecek. Dediğiniz var, bir de var. Bu ismi çok geçti. Özellikle sizin çok istediğiniz yazıldı çizildi ama fiyatı gerçekten çok yüksek. Bu anlamda neler Evet, hem de soru ve cevapları da verdin abla. Teşekkür <laughs> ederim. Şimdi ee, ona da bir açıklık getireyim evet çok pahalı bizim e, o, pa o paraları verme imkanımız yok gibi gözüküyor ee, belki de başkanımıza tek söylediğim isim o o oyuncuyu da ben e, biraz yani Avrupa Futbolu ile ilgili biraz bilgim ilgim olduğu için aklımda kalmıştı durum uyarsa e, bizim maliyetleri istediğimiz duruma gelirse e, istediğimiz bir oyuncu dedim diyorum da ama şu an için e, maliyet olarak çok bizim üzerimizde eee Diğer oyuncularla ilgili? Mevki olarak, Mevki olarak şöyle, az önce toplantıda oyuncularıma da aynı ifadeyi kullandım. Mevkileri kafamda çok net. Herkes açısından malum. Fakat bunları söyleyip birilerinin moralini bozmaya gerek yok. Ama bizim için çok net. istenilen şey belli. Burada en önemlisi şu. Biz karar verirken en pahalısı dediğimizi almak mı? O çok kolay gözükmüyor. Zor. Olmayacak bir şey. Bence iyi isimleri değil de iyi takım oluşturabilme meselesi bu, bu kadar kısa sürede kolay gözükmüyor. Etap edip gidilmesi lazım ama şu an bizden beklenen tamamen değişim. Bu da çok mümkün gözükmüyor. Dolayısıyla belirlediğimiz oyuncuların yani şöyle söyleyeyim sana abla. Ee, mesela diyelim açık oyuncusu mu? Açık oyuncusu ile ilgili belki 50 tane oyuncu izliyorsun. Bunlardan olabilirliği hangisi varsa. Başkanımız bu konuda çok ciddi emek sarf ediyor bazen istediğimiz ilk istediklerimiz kendileri istemiyorlar, maliyet tutmuyor gibi birçok sorun var ama başkanımıza, yönetim kurumundaki arkadaşlara ve abilerimize söylediğim şey şu. Bence potansiyeli iyi olan, iyi futbolcu olan, iyi futbolcu adayı olan oyuncular Trabzonspor'a gelmeli. Öbürlerini benim izleyip de hayır bu olmaz dediğim bir şey dedi olması mümkün değil. Başkanımız da zaten bana hep aynı şeyleri vurguluyor. Hocam sen ne istiyorsan o. Bu konuda da kendisine teşekkür ederim. Ama süreç böyle insanların beklediği gibi acele edilebilecek bir süreç değil. Şu an maalesef dediğim süreçleri yaşıyoruz. Yani istediğimiz oyuncular oluyor ama gerçekleşemiyor. Bu bizden kaynaklı değil. Dış etkenlikleri kaynaklı şeyler. Dolayısıyla biraz daha beklememiz lazım ama mevkiler kapatayım konuyu. Mevkiler çok net. Ayrıca şunu da söylemem lazım belki. Biliyorsunuz ee, bir statüde bir değişiklik var. 2003'lü mevzusu var. E, bu da bazen e, bence kulüplerimizi zor duruma düşürecek bir durum gibi gözüküyor. E, tüm bunları düşündüğümüzde e, bizim için bu süreç kolay geçmedi. Geçmiyordu. Devam edecek gibi de gözüküyor. Ama Trabzonspor'un yarışacak içeride söylediğim için tekrar söylememde mahsur yok. Hedefe istesek de istemesek de hedefe oynayacak bir duygu, bir takım oluşturma gayreti içerisindeyiz. Herkes bu gayret içerisinde tüm kalbiyle, samimiyetiyle beraber. Umarım inşallah istediklerimiz Trabzonspor taraftan istediği o duygular, o anlar umarım e, bizimle beraber yeşerir ve devam eder. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.